De Çevre ve Şehircilik Bakanlığı ile Büyükşehir Belediyesi'nin sorumluluk alanındaki kamusal değerlerimiz adeta gözlerimizin önünde yok olup gidiyor. Bursa Ovası'na inen ve 168 kilometre uzaklıkta Karacabey Boğazı'ndan Marmara Denizi'ne dökülen Nilüfer çayımızın kelimenin tam anlamıyla kurtarın beni diye feryat eden sesini ne üzücüdür ki kimseler duymuyor. Doğancı Barajı vasıtasıyla Bursa'nın içme suyunu sağlayan Nilüfer Çayı kentin büyük bölümünden geçerek Ayvalı, Kaplıkaya, Gökdere, Cilimboz ve Deliçay gibi dereleriyle de tarımsal alanlarımızın sulama suyu ihtiyacını karşılıyor. İşte böylesine yaşamsal bir öneme sahip olan güzelim Nilüfer çayımızın evsel ve endüstriyel tarımsal atıklardan kaynaklanan organik ve inorganik kirleticilerin tehdidiyle karşı karşıya olduğunu çevreci kuruluşlar ve duyarlı sivil toplum kuruluşları ile birlikte adeta bas bas bağırıyoruz. 2 milyondan fazla nüfusu barındıran, binlerce sanayi tesisini kapsayan devasa bölgemizin bir zamanlar gerdanlığı olan çayımız, üzülerek ifade ediyoruz ki hayat kaynağı olan niteliğini yitirdi ve özellikle son 40 yıldır çok açık bir kirlilik kaynağı haline dönüştü. Baktığımızda bu havzadaki noktasal kirletici kentsel ve endüstriyel atık su deşarjları ile karşımıza çıkıyor. Ayrıca gübre ve böcek ilacı kullanımı gibi tarımsal çalışmaları, hayvancılık faaliyetlerini, arazi kullanımı ile atmosferik taşınımı bölgedeki diğer yaygın kirlilik nedenleri olarak görüyoruz. BUSKİ'nin resmi internet sitesinde ve gördüğü üzere Nilüfer çayını besleyen kollar üzerindeki çözülmüş oksijen değeri neredeyse doymuş seviyelere ulaştı. Bu seviye Bursa Ovası'nın ortasında yer alan Yolçatı'da, burada ve Marmara Denizi'ne dökülen Karacabey'de ne yazık ki sıfır seviyesine ulaşmış durumda. Bu durum tabii ki doğal yaşamı doğrudan etkilerken birçok canlı türünü yok olmasına sebep oluyor ve Nilüfer çayını özellikle yaz dönemlerinde tam anlamıyla bir atık kanal haline dönüştürdü.
Çaydaki kimyasal oksijen ihtiyacı ile toplam azot ve fosfor gibi organik kirleticiler Marmara Denizi'ne dökülmesi öncesi ne kadar arttığı da yine BUSKİ'nin resmi internet sitesinde mevcuttur. Bahsettiğimiz bu kirleticilerin Marmara Denizi'ne sebep olduğu müsilaj dün gibi bugün yine hep beraber yaşıyoruz. Teknik olarak izah etmek gerekirse su içerisindeki renk oranı 0.1'den küçük olması gerekirken bugün 4.4 seviyelerine ulaştı. Suyun kalitesi ikinci sınıf tarımsal kullanım amacında olması gerekirken bugün dördüncü sınıf su kalitesi haline gerilemiş durumda. Maalesef bu nedenle Bursa Ovası'nda sulama suyu sıkıntısı yaşayan birçok bölgede Nilüfer Çayı tarımsal sulamada kullanılıyor. BUSKİ'nin web sitesinde incelediğimizde birçok diğer ağır metal ve zehirli kirleticilerin yani kanserojen maddelerin de yukarıdaki değerlere paralel olarak arttığını hep beraber görüyoruz. Yetkili kurumlar denetlemelerini yoğun ve çok sıkı yaptıklarını, hiçbir deşarjın da arıtmalardan olmadığını söyleseler de Nilüfer Çayı'ndaki kirlilik rakamsal gerçekleri bunun tam aksini koyuyor. Bütün bu nedenle denetlemeler doğru zamanlarda ve yerinde tespitlerle yapılmalı. Bu işler sadece gündüz değil, geceleri de etkin bir şekilde gerçekleştirilmelidir. Değerli basın mensupları, sözün özü Nilüfer Çayı'nın doğduğu yerden aldığımız su numunesi aynen bu şekilde içilebilir bir kalitede. Bugün ise yetkili makamların görevlerini layıkıyla yerine getiremedikleri için burada Yolçatı'da hemen arkamızdaki dereden aldığımız su numunesi ise bu şekilde olmuştur. Yani zehirli su haline dönüştürülmüştür. Akan bu zehirli su ile hemen arkamızda vatandaşlarımız tarımsal alanda sulama ihtiyaçlarını da bu su ile yerine getiriyorlar. Bizler bu zehri Marmara Denizi'nde müsilaj olarak görebiliyoruz. Fakat Yediğimiz bu bitkilerdeki kanserojen maddelerini ne yazık ki göremiyoruz. Son sözümüz şu olsun. Aksi halde vebal büyüktür. Bu vebalin en büyük sorumlusu da bu kenti yönetemeyenlerindir. Biz İYİ Parti olarak bölgemize yapılan bu ihanetin sonuna kadar takipçisi olacağız. Ben katılımlarınızdan dolayı bu sıcak günde yanımızda olan basın mensubu arkadaşlarımıza ve vatandaşlarımıza çok teşekkür ederim. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Değerli basın mensupları, İl Başkanımız Sayın Selçuk Türkoğlu ve Türkiye Büyük Millet Meclisi Grup Başkanımız Sayın İsmail Tatlıoğlu Bey'in de düşüncelerini alacağız. Sayın Başkan.
Kıymetli hocam burada. Ben tabii mikrofonu ona vereyim ancak Nilüfer İlçe Teşkilatımızı bu duyarlılığından dolayı tebrik ediyorum. Yalnızca suyumuzu kirletmediler. Kentimizi daha yaşanmaz hale getirdiler. Daha çekilmez bir trafiğe neden oldular. Daha pahalı, daha ağır şartlarda, daha kirli havada yaşanan bir Bursa bıraktı bize. Adalet ve Kalkınma Partisi zihniyetli yerel yönetimler. Bu kötü gidişe dur demek zorundayız. Ben bu çalışmalarından dolayı ilçe teşkilatımızı, duyarlı arkadaşlarımızı, ilgili doğa ve çevre politikaları birimlerimizi tebrik ediyorum. Sağ olun, var olun. Buyurun hocam.
Çok teşekkür ederim değerli basın mensupları. Öncelikle teşkilatlarımızı gerçekten tebrik ederim. Ben bir Nilüfer'de yaşayan Nilüfer seçmeni olarak öncelikle bu duyarlılığı nedeniyle Bursa İl Teşkilatımıza, özellikle Nilüfer Teşkilatımıza çok teşekkür ederim. Yönetilemeyen bir Türkiye, yönetilemeyen bir Nilüfer. Değerli arkadaşlar, bu AK Parti Türkiye'si. Bakın, AK Parti dönemi Nilüfer Deresi. Sahipsiz, başıboş ve keyfi. Onun için simsiyah akan bir dere. Bu da inşallah İYİ Parti Türkiye'si olacak.
Siyah ve beyaz arasındaki fark kadar fark olacak çünkü Türkiye'nin ihtiyacı var. Bugün dünyanın yeşil projeler, yeşil kalkınma projelerinde koştuğu, Avrupa'nın 2050 yılı için Green Deal hedeflerini <clears throat> tartıştığı bir dünyada ne yazık ki yanından bırakın içine girmeyi, yanından geçmeyi bile tehlikeli bulduğumuz bir dereyle, su kaynağımızla beraberiz. Bunlar bizim Türkiye'miz ve biz Türkiye'yiz ve biz böyle bir Türkiye istemiyoruz. Bunun sebebi çok belli. Tamamen AK Parti zihniyetinden kaynaklı, tamamen ilgili bakanlığın ve Bursa Büyükşehir Belediyesi'nin ne halde olduğunu anlatmak için buraya getirmek yeter. İşte Bursa Büyükşehir Belediyesi bu deredir. İşte Türkiye'de AK Parti yönetimi bu deredir demek yeter. Eğer biz de yapamazsak gerçekten gelsinler ve desinler ki işte İYİ Parti bu deredir desin. Ben bu duygularla bu kadar gözle görülen bir büyük sorunun inşallah bize kadar da temizlenmesi için, insanımızla buluşturulması, doğamızla buluşturulması için gereğinin yapılmasını bekliyoruz burada. Ve başta siz basın mensupları olmak üzere bütün katılımcılar arkadaşlara bu sıcak altındaki fedakarlıklar için teşekkür ederim, saygılar sunarım.
Biraz geri gel. Ha, şimdi oldu. Gölge yapıyor ya.